Sevgili arkadaşlar, karşınızda işveren. Avrupa'da yaşayan iş insanı. Bu kişi bundan on beş sene önce veya yirmi sene önce Türkiye'den damat olarak Avrupa'ya geldi. Dolayısıyla Almancası burada doğmuş bir insan gibi değil. Dil sorunu yaşıyor olabilir. Ama girişimci, girişimcilik ruhu var. Çok motivasyonlu, enerji dolu. Hatta ilk yıllar işe başladığında daha motivasyonluydu. Fakat zaman ilerledikçe, zaman geçtikçe bunun içinden sürekli bir iç ses ona yapamazsın, beceremezsin. Sen tavuksun. Tavuk kartal hikayesinden alıntı. Sen sürekli tavuksun diyerek iç sesi bunu ne yapar? Vesvese yoluyla programlar. Onu hipnoza sokar. Bunun gittikçe huzuru kaçar. Bak gördüğünüz gibi huzuru kaçıyor. Boynu bükük, motivasyonu azalmış. Dünyanın, yaşamanın manası kalmamış, anlamı kalmamış artık. Özgüven eksikliği var. Önüne fırsatlar gelir, fırsatları değerlendiremez. Yıllardan beri iş hayatında ama rakibi fırsatları değerlendirir, ilerler, daha başarılı olur, daha zengin olur, firmayı daha da büyütür. Fakat bu özgüven eksikliğinden dolayı, sürekli içindeki iç sesinden dolayı senin şu eksiğin var, şurada başarısızsın, geçmişte şunu yaşadın, şu travmaları yaşadın diyerek bu başarılı, geçmişte başarılı olan insanı ne yapar? Hipnoz eder. Bu kişi farkında aslında. Özgüven eksikliğinden kurtulmak istiyor. Ne istiyor? Toplum arasında dik durayım, kendimi iyi ifade edeyim, daha başarılı olayım. Önüme fırsat geldiği zaman fırsatları değerlendireyim diye bunun farkında. Özgüven eksikliğini biliyor. Harekete geçemiyor. Bunu görmek istiyor. Yani bir test ile görmek de istiyor. Hocam gerçekten benim özgüven eksikliğim var mı? Gönderdiğimiz testi dolduruyor. Burada bir işveren, iş insanı, girişimci olarak özgüveni yirmi yedi olması gerekirken bunun örneğin yirmi yedi olması gerekirken on yedide. Test rakamlar konuşuyor. Gerçekten özgüveni düşük. Bilimsel olarak da kanıtlanmış. Peki ne yapması gerekiyor? Bunun tekrar canlanması için yapması gerekenler ne? Tekrar eski motivasyonu kazanmak için ne yapması gerekiyor? Canlanması için, daha huzurlu, daha mutlu olması için, daha başarılı olmak için ne yapması gerekiyor? Bir kere en önemlisi karar vermesi lazım. Niyet. Niyet edecek. Kafaya koyacak.
Niyetsiz olmuyor. Çünkü başarının temel anahtarı niyettir. Gerçekten ben bu problemi çözeceğim diye niyet etmesi lazım. Bu gerçek. Karar verdi değil mi? Niyet etti, karar verdi. Sonra bu problemi çözecek yollar araması gerekiyor. Ya çarpa çarpa araba sürmeyi öğrenecek, özgüvenini arttıracak. Ya da direkt şoför okuluna gidecek, şoförlüğü öğrenecek ve özgüvenini arttıracak. Yani uzmanlara gelecek. Biz ne yapıyoruz? Bu kişiyi alıyoruz. Boynu bükük. Tamam mı? Şuradan bir süreç başlıyor. Testi doldurdu. Bu kişiyi ne yapıyoruz? Bu kişiyi test ile anlıyoruz. Kişiye kişiyi tanıtıyoruz. İçindeki aslanın nerede yattığını, içindeki cevherlerin ne olduğunu, yaşadığı travmaların ta üç yaşına kadar dibine inebiliyoruz. Onları ayağında bağ olan o travmaları bilinçaltından bir kere çıkarmamız gerekiyor. Çünkü bu kişinin özgüvensiz olmasının sebepleri vardır. Travmaları vardır. Yaşadıkları vardır. Annesinin, babasının veya ablasının söylediği bir cümle vardır. Onu test ile ve yanımızda seansta anlıyoruz. Bunun, bu kişinin boynunun bükük olmasına sebep ne? Bunları bulduktan sonra onunla ona gösteriyoruz. Bu problemleri nasıl çözersin? Hemen zaten özgüven geliyor. üç saat, beş saat sonra bunda bir düzelme oluyor. Hemen dik yürümeye başlıyor. Bakış açısı değişiyor. Reframing yapıyoruz. Çerçevesini değiştiriyoruz. Hayata bakış açısını. Ve toparlıyor, düzelmeye başlıyor. Ve onu gösteriyoruz. Nasıl hedefine varırsın? Sonra üç ay devamlı kalıcı kalması için, tekrar eski haline gelmemesi için ona eşlik ediyoruz. Mentörlük grubumuzda. Ve gerçekten kişi bir daha boynunu bükmeden, acı çekmeden, bedeller ödemeden, büyük bedeller ödemeden, ömrünü tüketmeden ne yapıyor? Eski duruma gelmeden tekrar özgüveni düşmeden hayata devam ediyor, başarılı oluyor ve gerçekten aile konusunda, kişilik konusunda, meslek konusunda, iş hayatı konusunda ve sağlık konusunda aklından geçemeyecek şekilde güzel başarılar elde ediyor. Herkes kendine ne yapsın? Şu soruyu sorsun. Acaba ben gerçekten niyet ediyor muyum? Özgüvenimi arttırmak için karar verebiliyor muyum? Niyet mi ediyorum yoksa istiyor muyum? Yoksa beyaz atlı prensi mi bekliyorum? Bu soruyu net olarak kendine sor. Eğer gerçekten niyet ediyorsan, ömrünü tüketmek istemiyorsan artık, Boşa bedeller ödemek istemiyorsan o zaman karar ver, bizimle iletişime gir. İletişime girdiğinde senin özgüvenin neden düşük? Test yoluyla sebeplerini buluruz, hedeflerini belirleriz. Buraya nasıl gideceğini sana adım adım anlatırım. Ama bunun için gerçekten karar vermen gerekiyor, niyet ederek ve benimle iletişime girmen gerekiyor. Eğer Avrupa'da yaşıyorsan, bu saydığım alana giriyorsan, bu gruptan insansan o zaman kararını ver, bizimle iletişime gir. Hemen videonun altında link var. Linke tıkla, formu gönder. Bu videoyu beğendiysen beğene tıklamayı ve henüz değilsen YouTube kanalıma abone olarak bildirimleri açmanı da tavsiye ediyorum. Hoşça kal.